Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün siz... Bu niye böyle? Ha. Bugün sizlerle beraber Minecraft... Bir dakika. Minecraft'ta yine Creeper şehri oynayacağız. Bora! <clears throat>
Çantadan mı düştü yani? Bir yerine oynamadı.
Bora! Bora da burada.
Merhaba, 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 merhaba. Gene merhaba.
Tamam. Bora da merhaba demeyi öğreniyor yavaş yavaş arkadaşlar.
Bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft.
Bugün Minecraft oynayacağız tabii ki de.
Minecraft.
Şimdi Bora, <clears throat> biz burada yani ne yapalım, nasıl bir şey olsun?
Efendim.
Yerde limonda
Bu ev kimin bu arada? Atanınmış. Atanın evi. Atanın evini çok sever misiniz?
E geldiğinde farkında mıydın?
Hayır. Çünkü üstünde çok büyük bir ev var.
Geldiğinde bir daha
Çok kötü durdu. Ata kazanamayacak bu arada bence.
Ya burada düştü ya arabada düştü o.
Ben, belki kazanacak.
Kesinlikle.
Ata hiç gelmiyor bu arada bu arada. Bora geldi. <clears throat> Bence
Bu arada arkadaşlar yüzde yüz ben kazanacağım çünkü Can, benim evimde Cihangir'in rayları bile var ya. Raylı ev, raylı ev.
arkadaşlar yakında P C'den yeni videolar gelecek, hiç merak etmeyin.
Ata
Hatta bir dahaki ay oda vlog yapacağım, siz istemeseniz bile. Bu arada bir önceki videoya üç like gelmiş. Evet, Bora ile Fortnite videomuza üç like gelmiş. Ee, ya da Minecraft videosu muydu? Fortnite videosuyla evet oda vlog yapacağım arkadaşlar. iki like istedik, siz üç attınız. Çok teşekkürler.
kendini attın mı Cihangir'cim?
Ne?
Kendini attın mı?
Yok. Ben artık atmıyorum.
Çünkü aboneleri, çünkü abonelerine güveniyorum.
Arkadaşlar güveniyorum arkadaşlar. Size güveniyorum. Neyse ben evime bir kat daha yapayım. Burada ne yazıyor? Ne haber yazmış. Tamam, okey.
Cihangir senin evin Allah'ın kulesi gibi, sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Oğlum ben bir, bir kat daha yapacağım, dur. Artık nereden katı yapsam onu bile anlamıyorum, bilmiyorum. Ee,
Cihangir'in, benim evimde Cihangir kalacağı için o kadar iyi bir şey yaptım ki Cihangir bunu çok sever. Oha, biri buraya lav attı.
Bizim şehrin haritası bende de var bu arada, söylemiş olayım. Ve kendim yaptım. Bu arada şehir haritası yapmak çok kolay. Ben Mete'ye öğrettim.
Sen yapmadın ki.
Ben yaptım. Ben de biliyorum nasıl yapılacağını. Çok kolay.
Bence bana göre zor. Ben yapmayı bilmiyorum.
Ne? Yapmayı bilmiyor musun? Dünyanın en kolay şeyi daha ne?
Evet.
Kaskı kafaya geçir. Bir dakika. Şu an ben arkadaşlar bir sorun. Bu arada bugün Fuat'a... Ay! Bugün Fuat'ın doğum günü vardı, onu söyleyecektim arkadaşlar. İyi ki doğdun Fuat. İyi ki doğdun Fuat. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar.
Sana. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Burada bir bloğumuz var. Kır. Ben az önce bir camı kırdım. Hop. Hop. Hop.
Hangi cama?
Hangi evimdeki bir tane camı kırdım mı? Ya, dur. Arkadaşlar bir sonraki katımız bu. O holero.
Brawl Stars videosu, Brawl Stars videosu çekelim mi?
Ne videosu?
Brawl Stars.
Olmaz ki. Ama ben onu bilgisayarıma merak etme yükleyeceğim Brawl Stars'ı.
Oo.
Oradan oynayacağım. Tabii bir sonraki bilgisayar olmalı çünkü bu bilgisayar virüsleri kabul etmiyor. Benim şu anki bilgisayarım. Aslında virüslü bir şey de değil. Ama bilgisayarın deliliği işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birisi bir
Bilgisayar onu virüs olarak anlamış olabilir. O yüzden bana kızgın kendisi.
Bende merdiven yok. Engelliler için merdiven yok. Raylı sistem var kardeşim.
Raylı sistem vermiş bu çocukta. Heh.
Ben diyebilirim. Raylı
He, buradan da üst kata çıkmayı başardık. Tamam, buradan şöyle gidiyorum bak böyle böyle böyle. Üst kata çıkıyorum.
benim evim. Bu arada arkadaşlar kesinlikle benim evim kazanacak.
Şimdi benim evim oylamada yok. Benim evim zaten ta nereye kadar gidiyor.
Benim oylamada olsa on beş saat bir odaya arama yok.
Tabii. Benimki bayağı bir uzun sürer. O yüzden. Ben yatak odası yapacağım. Yatak odası nasıl biliyor musun? Her yer yatak. Ya Silver'ım ya benim ya. Silver'ım geldi. Bir dakika Silver. Silver'ı da gösterelim. Silver gö Silver niye tuvalet yerine giriyorsun? Arkadaşlar Silver acaba ne yapıyor? Ya Silver sen orası sıçıyor musun? Ay acıdı mı ya? Pardon ya. Of. Gel gel. Seni çok seviyorum. Neyse.
Cihangir kedilere eğitim Verme videosu.
Şu an Silver oraya işedi mi? Ne yapıyorsun sen? Oy, ne yaptın oraya? Neyse tamam hadi bay bay ya. Oh. Şimdi ben buradan böyle çıksam. Bak aha da şöyle yapsam. Buradan şöyle geçsem. Burayı da şöyle bir yapsam. Arkadaşlar yatak odası derken full her yeri yatak mı yapacağım? Silver. Silver orada. Gitti.
Cihangir köylü mekanı yapıyor arkadaşlar. Köylüler için bir yer yapıyor.
Her yer yatak olacak.
Her yer yatakhane. Aslında orası yatakhane. Böyle.
Tap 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 tap. Kolay olacak ki. Bir dakika, ben buranın duvarlarını zaten bundan yapmayacağım. Ben şu an ne yaşadım? Duvarları da açık mavi beton. Açık mavi betondan ben bir kat yapmış mıydım? Arkadaşlar ben belediye başkanı olduğum için tabii kaçak kat çıkıyorum. Bakayım kaç katlı bir evim var. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı katımı yapıyorum şu an. Arkadaşlar bu ev on katlı olsun mu? Yorumlar kapalı değilse yazın. Yorumları ben kapatmıyorum.
Tamam kardeşim.
Bora sen de yazsana. Like atsana bir de like at. Like like.
Like atıyoruz tabii hocam.
Lan yalan atma lan. Hiç like atmıyorsun sen.
Hayır be, like atıyorum.
Yok hacım.
Arkadaşlar her yeri yatak yapalım. Oh yeah, yatak. Yataklardan dolayı hiç kimse hiçbir yere geçemeyecek bile. Her yer yatak olacak bu, bu katta. Öyle bir delilik yapıyorum.
Bir hafta.
Şuraya da.
Bir şey yok. Bir gün bozulabilir, kaybolabilir.
Üç altı
Buraya, bu da bu videoya kaç like gelsin Bora?
Böyle önemli bir şeyin yedeği olacak.
dört.
dört mü? Bu sefer dört mü istiyorsun? Arkadaşlar dört gelir mi?
Şey yok.
dört gelebilir bu arada, dört. Şuraya da bir tane başucu yapalım.
Çantadan ben düşmene ihtimal vermiyorum.
Hadi benden de beş olsun.
Hadi Bora'dan da beş olsun.
Gel çanta
Siz dört atın, Bora da bir tane atacak beş.
Eh yapacak bir şey yok artık, ders olsun. Bir şekilde onu açtıracağım. Bir
Buraya da bir tane başucu. Bir dakika.
Yok yok. Şey açamıyor.
Uf, işte be, ray
Kendi
Şuraya bir tane de kitaplık.
Yapar açtıracak.
ray sistemin sonunda bitti.
Ben şu an deli, delilik yapıyorum. Delilik.
Acayip fazla uğraşlar.
<laughs>
Ya bir bastır.
Ve buraya da bir başucu. İşte yataktan odamız hazırdır. Bak bak. Bak bak bak, boşluk kalmış. Çok boşluk kalmış, bir dakika.
Yes.
Bora yanıma gelip bu yatakları test etmek ister misin?
Ya.
Creeper Market'ten en kralından bak. En kralından.
Creeper Market. Sen gel benim benim yere o kadar iyi bir ray sistem yapmışım ki. Bilsen dur dur dur.
Arkadaşlar! Şu görüntüye bir bak.
Ya kalanca.
Aşağı bak. Aşağı bak nasıl bir görüntü var.
Ya bu ne?
İşte sanat eseri dediğim böyle olur.
Cihangir. Gelsene sen benim.
Dur, dur, dur. En saçma kat. Yatak odası.
Gel sen benim bir evime göreceğiz.
Geleceğim dur. Şuranın üstünü kapatayım geleceğim. Arkadaşlar bu köylülere gece lambası alak mı? Olmadı bir dakika.
Benim, benim evimde Cihangir için ray sistem.
Şu an bir dakika.
Gelsene sen de. Oğlum bak çok güzel ray sistem.
Dur dur.
O kadar hızlı gidiyor ki.
Iy!
Çok hızlı gidiyor. Acayip hızlı gidiyor.
Osuruk. <laughs>
Şöyle şöyle de. Döndü. Maden arabası çok hızlı gidiyor.
Yat yat oğlum yat yat.
Sen tabii yatakhanede oynuyorsun değil mi?
Yok yok kendi odamda uyuyor. Gün doğumu oluyor.
Abi. Aa.
on dördüncü gün. Şehrinin, şehrimizin kurulduğu on dördüncü gündeydik. Gayet güzeldi. on dört günde bunları nasıl yaptık ben onu hiç bilmiyorum. Ama Minecraft on dört gününde yani. Gerçek hayatta bir dört gün falan. Yok dört gün olmuyor. Birkaç gün oluyor.
Cihangir.
Heh.
Gelsene. Rally sistemini dene.
Dur geleceğim. Burası ne kokuyor? Silver sen ne yaptın ya? Sen oraya.
<laughs> Ay çok ayıp bir şey yapmış olabilir.
Senin kuş ne yapıyor?
Niye?
Hayır sürekli ne yapıyor? Çok kokutuyor mu senin kuş?
Geçiyor.
Benimki bu arada ilk defa bu kadar kokuttu. Yok kokmuyor. Bir şey kokmuyor şu an.
Her zaman.
Düşse hissedersin yani, mümkün değil.
Bütün gün bana söyleniyor böyle.
Kardeşim sen söylenmeden bilmiyor musun?
Arkadaşlar yatakhanenin üstünü kapatıyorum ama biraz boşluk olmalı çünkü bir kat daha yapacağım. Altı kat.
Ben de şuraları düzelteyim ya. Çok kötü bir yer olmuş. Ben şöyle kıralım şuraları.
Hı. Arkadaşlar üstteki Aybars'ın gizli yeri.
Ve
Ama orayı biz hapishane olarak mı kullansak? Ya buraya bir ara arkadaşlar bayağı bir kötü bir şey yaptılar.
bu arada bu arada e, arılar saldırdı bizim şehrimize.
Tuttu Freddy Fazbear.
Evet. Zor tutar. Yani arı şehri olacaktı bizim şehir.
Evet, arı şehri olacaktı işte ben. Bayağı bir karanlık olmuş bu arada burada.
Sistemi farklı.
Burada köylüler de açıklık.
Normal çevirme anahtarı değil bunlar.
Hadi be Cihangir.
Dur geliyorum.
Hadi neyse hadi.
Zaten yok.
Şurada iki yatağı kırak.
Vallahi belki geçmiş olsun.
Ben evimi bozsam mı acaba be? Böyle raylar olacak durdu.
Ondan şüphelendim. Hani buralarda.
Hayır, raylar çok güzel.
Kapıyı tıklatarak girer misin?
Evinde bile değilim. Arkadaşlar benim gamer odama gelirseniz kapıyı tıklayacaksınız. Kapıyı tıklamazsanız sizi içeri almam. Ve yürüyün gidin deyip evimden kovarım. Evimden kovamam da şey gamer odamdan kovarım.
Ahmet'in evini patlatalım.
Kapıyı tıklayacağınız, kurallara uyacağınız.
Oha. Ahmet'in evi oha. Çok kötü olmuş.
Kural olarak da tek şey, eşyalarıma dokunmayın. O kadar. Eşyalarıma dokunmayın yeter.
Ahmet Mert'in odası. Iy, çok ışık var. Sen nasıl Atanın odası. Eymen'in odası. Cihangir bizi satmış.
Ha? Kim?
Cihangir'le bizim odalarımızı yapmamış.
Bir dakika.
Sattı, sattı. Ahmet'in ofisi aynen kardeşim. Ahmet'in ofisi burası.
Bir dakika, sen şu an neredesin?
Ahmet'in evindeyim, çok kötü olmuş.
Bir dakika, ben en alt kattan bir giriş yapayım.
Yine banyo gibi.
En alt kattan bir giriş. Aa.
Oha, bariyer koymuş buraya da.
Nerede nerede? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Biz dokunmayalım diye. Vay keremeci vay.
En üst kat.
Ama biz bunları gördük.
Lan ben bakmamıştım ya.
Aa, banyo, banyo.
Ahmet'in ofisi mi?
Bu ne oğlum?
Aynen be. Sen, sanırım Ahmet'in evin evi taştı. Ahmet yardıma geliyorum aga. Ahmet, Ahmet'in evi taştı.
Durun arkadaşlar.
Ahmet sen buraya ne yaptın? Bok gibi olmuş. Uy, yok, Ahmet'in banyo, Ahmet'in banyo güzelmiş.
<laughs>
<laughs> Bir de bariyer koymuş görmeyelim.
Hadi gidelim. <laughs> Ahmet Mert'in odası.
Gel. Atanın odası.
Eymen'in odası. Bu arada güzel yapmış söyleyeyim. Atan'ın odası.
Ahmet'in odasına baktın mı sen? Allah, burada çocuk nasıl yaşayacak?
Çok ışık var oğlum.
Birazcık toprak birazcık toprak koymaya ne dersin?
Çok ışık var burada. Bir dakika.
Bence olur derim.
Kaka mı onlar? Kaka.
<laughs> Evet.
Bu.
Ahmet'in kakası odası işte. <laughs>
Dur Ahmet'e yardım edek. Ahmet'e yardım edek. Oh, gizli yer. Ya bir çekil.
Bu ne be?
Çekil mi Bora? Ahmet'in evine giriş.
Ahmet'in odası bok içinde.
Ah- Ahmet Mert'in odası bayağı bir kötü. Zaten birinci katta da hiçbir şey yok. Hadi gidelim.
Hadi gel bizim eve. Gel benim eve, benim eve, benim. Çok yavaşsın.
Sen daha önce geldin.
Bak gel bir yukarı, gel yukarı, gel yukarı, gel yukarı.
Bu ev ne oğlum?
Kardeşim, kardeşim gelsene yanıma be. Senin eğleneceğin bir şey yaptık burada.
Eğleneceğim bir şey yapmış. Nerede? Dur geliyorum.
Bak. Bin buna, bin buraya. Şimdi ittik kendini. Uhu.
Şöyle bir yapalım. Arkadaşlar sizce güzel mi? <laughs> Ne oluyor oğlum şu an? Neredeyim? Ne oluyor? Bir dakika.
Ve geri evimize döndük. Uğraştım bu arada ben buna.
Lan ne oluyor?
Ah! Ne oluyor? Ya burayı kim kırdı be? Ben mi kırdım?
Oğlum ben niye kırayım? Benim eğlencem bir şey yapmış.
Bence ne yapalım söyleyeyim mi? Alt geçitle senin evine ray çekelim. Öyle gideriz. Hay ya ne yapıyorsun? Hay yapma.
Yapma be. Ben de sana.
Bir dakika, alt girişle benim evime ray mı çekeceğiz?
Evet. Gitmek için.
İmkansız. İmkansız. Evimin al çünkü buraya bak. Buraya gelmeli ray, tamam mı? Kapımın önüne gelecek. Ama imkansız çünkü
Ben sevdin mi sev, sevmedin mi?
aşırı güzeldi. Bence evet yapmalısın. Kesinlikle benim evime de bir geçiş yapmalısın. Çok güzel.
Senin evine, senin evine geçiş yapıyorum. Burayı o zaman kırıyorum.
Ok. E.
Çünkü, çünkü acayip fazla yer kaplıyor. Bence kötü ben sen.
Bence güzel. Bana yap o zaman.
Puan verecek misin?
Para mı vereceğim?
Puan puan. Ev puan.
Puan mı? Ne puanı?
Ev puanı.
Ne?
Ev puanı, ev puanı.
He veririm, tamam veririm. Hadi bana yap, vereceğim.
Tamam o zaman yaparım.
Alttan geçiş meşiş mi yapacağım? Nasıl bir şeyler yapacağım?
Nasıl istiyorsun?
Seninki gibi olsun. Çok güzel yapmışsın.
Kıskandın mı? Şimdi en ortaya en şeyini yapıyorum. En portalını.
Tamam.
Bu, bu, bu dünyada hayatta kalmaya yaşadık sonra be.
Tamam.
Hep yaratıcı yaşanmaz bu dünyada. Evet, teşekkür ederim. Evin bok içinde olurum. Şimdi ben burayı düzeltmek için. Bu arada onu ben engelliler için yaptım. Hem senin eğlenmen hem de engelliler için yaptım. Çıkar mısın lütfen Cihangir? Teşekkür ederim aşko. Benim gizli yerimi hiç kimse bilmiyor. Tek Cihangir biliyor. Aslında arkadaşlar size gizli yerimi gösteriyorum. Gelin benimle.
Tamam.
Arkadaşlar gelin. Bu arada ev yapım için ağlayan obsidyen bayağı iyi.
Bora gizli yerin nerede?
Sen biliyorsun.
Nerede oğlum, ben bilmiyorum.
Sen biliyorsun ya.
Biliyorum evet.
Şimdi arkadaşlar. Ha, arkadaşlar gelin. Gelin gelin gelin. Bak şu odunu görüyorsunuz. İki kere bunu çekin. Çektiniz mi? Çektiyseniz gelin. Bakın burası açık. Sonra bak, bakın şimdi. Cihangir sen orada kaldı. Kapattım.
Bunu yapmak çok kolay arkadaşlar. Size göstereyim. Birazdan göstereceğim. Ve Cihangir benden böyle gidiyor. Evet arkadaşlar.
Evet, gizli yanında öğrendiğinize göre Bora'nın devam ki.
Gizliler çok iyi bu arada. Geliyor, geliyor, geliyor.
Bu arada şu ne diye sorarsın. Ha, bu benim yan evim. Creeper.
Benim köpeğim vardı.
Bakın içini birazdan göstereceğim.
Benim köpeğim vardı. Ee, köpeğin kulübesi vardı.
yirmi iki dakikadır kayıttayız. Neyse, burayı da gösterip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Creeper Şehri part beş sizce iyi miydi? Burası da benim yan evim. Hadi. Dur ya da uyuma. Ee, böyle bir yer yaptım. Ben burayı da belki burayı bir sonraki yerlerde de büyütebilirim arkadaşlar. Ee, bu hadi bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.
Ayak parmağımla kapatacağım. Evet.